Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Birkaç videodur temel eğitimler görmekteyiz. Artık bu dersimizde işleri daha ileri seviyeye getireceğiz ve bir web sitesini hackleyeceğiz. Evet, gerçekten bir web sitesini hackleyeceğiz. Ee, birçok açık bulacağız. Eğer bu arada beni ilk defa izliyorsanız ben YouTube'da en temelden en ileri seviyeye siber güvenlik eğitimleri vermekteyim. İlginizi çekiyorsa, bu alanda gelişmek istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Hadi gelin hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk kısımda web sitesi, web sitemizi hackleyeceğimiz U R L'yi vermiş. Bunu kopyalayıp hemen yan kısımda açayım ben bunu. Ee, böyle bir web sitesi arkadaşlar. Bakın hani tıklanabilecek birkaç yerleri var. Support kısımları var. Şöyle bir hemen bir gözden geçirelim. Birkaç fotoğraf koymuşlar. Burada gene yani alt sekmeler bulunuyor. Burada bir isim, mail girebileceğimiz, mesaj yollayacağımız bir support yardım kısmı var. Bir customer, müşteri kısmı daha bulunuyor. Şimdi bu, bu kısmı geçeyim. Başka anlatacak bir şey yok. İkinci kısma gelelim hatta kesmeden. Arkadaşlar web sitesi hacklemek temelde şöyle açıklanabilir. E, bulduğumuz her yerin içerisine gireriz, her yeri kurcalarız, bir şeyler bulmaya çalışırız. Ondan sonra o bulduğumuz açıkları da sömürmeyi, yani exploit etmeyi amaçlarız. E, burada birkaç tane U R L göstermiş. Neyin nereye gittiğiyle alakalı. Mesela herhangi bir U R L koymadığınızda, direkt dümdüz olduğunda, bakın böyle e, slash işareti koymadığınızda direkt ana sayfa olarak gözüküyormuş. Buraya ben gelip news yazsaydım mesela. Tabii tam aynı şekilde yazmam lazım. E, büyük küçük harf dikkat etmem gerekiyor. Bakın hemen bu, bu kısma geçiş yapabiliyorum arkadaşlar. Ha, bunu ister U R L ile yazabilirim, ister gördüğünüz gibi normal şekilde yazıp geçebilirim. Ee, burada hani tek tek bunları açıklamış. Önemli bir şey yok ya. Bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Geçelim üçüncü kısmımıza şimdi. Burayı da onaylayalım. Evet, burada arkadaşlar şimdi e, birkaç şey açıklamış. Hani kaynak kodundan falan bahsetmiş web sitesinin. Ben, ben size zaten tek tek açıklayıp göstereceğim. Ön, e, o yüzden soruları çözerek ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuzda demiş ki H T M L yorumundaki bayrak nedir? Şimdi tek tek çözelim. İlk olarak sayfamızı açtık. Mesela bir tane adam web sitesi yapmış. Bize de demiş ki hocam benim web sitemin açıklarını bul. Hay hay tabii ki buluruz. Adam da yeni başlamış, tamam mı? H T M L kodları yazmaya, web sitesi oluşturmaya. Şimdi ilk olarak bakın sağ tıklayıp inspect yani incele kısmını açtım. Bakın burada birkaç tane bir şeyler bırakmış. E, dosyaların içerisini iyice açalım bu şekilde tıkladığımızda. E, çok kısa bir zaten H T M L eğitimi vermiştim. Bu arada arkadaşlar eğer önceki videolarımı izleyip geliyorsanız yapmayın böyle, anlamazsınız. O H T M L eğitimi falan vermiştim çok kısa bir şekilde. Yani onları öğrenip önceki derslerimi izleyip gelin ki yoksa anlayamazsınız bu kısmı. Tamam.
Şimdi açtık ilk olarak sayfamızı. Ee, burada bakın kendisi bir not bırakmış. Bu kısım arkadaşlar web sitesinin herhangi bir alakası olmayan kısımdır. Ünlem koymuş. Şimdi bakın burada bir şeyler yazmış. Bir U R L bırakmış. Kendisi unutmuş bunu. Bu normalde bir hatadır. Web sitesinde olmaması gerekiyor. Gelin bunu biz bir yazalım bakalım nereye götürecek bizi. Bir deneyelim. Ee, şu an tek tek web sitesini kurcalıyoruz arkadaşlar. Yazdım. E bir basayım bakayım nereye gideceğim. Aa, bir sayfa bulunamadı diyor. Tabii ki yüksek ihtimalle yanlış yazdım ben bunu. Ee, beta olacakmış. Aynen. Bet mi yazdım ben? Tabii bunlara da dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Hata yaptığımı görüyorum. Heh, beta yazmamız gerekiyormuş. Bakın normalde burada arkadaşlar başka bir web sitesi bulunabilir veya başka not olabilir, bir şeyler olabilir. Bizi uygulama bunu göstermeye çalışıyor. Bizden, biz de bunu keşfediyoruz. E bunu kopyalayalım, yapıştıralım. Hatta gelelim içi, ikinci sorumuza bakalım. Diyor ki gizli linkteki bayrak hangisidir? Bakalım arkadaşlar, tekrar geri gelelim sayfamıza. Şu an hala bakın diğer alt domainlere, diğer U R L'lere geçiş yapmadım. Hala ana sayfayı hacklemeyi deniyorum. Ee, onların açıklarını bulmaya çalışıyoruz. E, tekrar hani bunları açayım, e, iç kısımlarını. Görelim tam olarak neler var, neler yok. Tüm H T M L kodlarını görelim. Bakın arkadaşlar burada href yazıp bir şey bırakmış. Bir tane secret page demiş. Bir gizli bir sayfa varmış. Evet, bir tane arkadaşlar gene bir U R L daha bırakmış arkadaşlar. Bunu tabi alt kısımlara saklamış, bu sefer koymuş. Unutmuş yüksek ihtimalle bunu. Ee, yeni H T M L, yeni web sitesi yapan arkadaşımız. E biz de tabii ki o kontrol etmeye çalışıyoruz sitesini. Bu uyarıları ona bildireceğiz. Bakın bir sayfa daha böyle açık bırakmış, unutmuş. Bunu da kopyalayalım. Bu arada arkadaşlar bu, e, dediğim şeyler gerçekten bağ, yani web sitelerinde bulunabilecek hatalar. Yüksek ihtimalle siz de hani öğeyi denetleyip eğer bir not falan değiştirmeniz gerekiyorsa e-okulda falan değiştirmişsinizdir. Yani notunuz bir ise gidip hani bunu beş yüz yapmışsınızdır. Artık kaç yapmak istiyorsanız onu yapmışsınızdır. Ailenize göstermişsinizdir. Ee, yapan var mı aranızda? Birçoğumuz yapmışızdır bunu yani. Bu da ilk temelde arkadaşlar hani sizin de yaptığınız hackleme işlemlerinden biriydi ama o web sitesine bir zarar vermiyordu. Yenilediğinizde düzeliyordu tabii ki. Gelelim üçüncü sorumuza. Diyor ki dizin listeleme bayrağı nedir? Bunu da size açıklayayım arkadaşlar. Çözerek göstereyim, anlayın. Hani web sitelerinin açıkları nereden bulunabiliyor, e, nereden çıkabiliyor. Ya sadece bakın öğeyi inceleme kısmından kaç tane şey buluyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, bu inspector kısmını gene ben tekrardan açayım. Ee, Biz normalde önceki H T M L, çok kısa bir H T M L eğitimi vermiştim. Ben orada hani fotoğrafları nasıl aktardığımızı görmüştük. E bu fotoğrafı da aynı şekilde o anlattığım eğitimde gösterildiği gibi aktarılıyor. E bakın burada aktarmış ve bunu aktarırken tabii ki biz bir dosya kısmından çekmemiz gerekiyordu o verileri. E bu da çekmiş, bakın hatta nerede olduğunu yazmış. Assets diye bir klasörden çekiyormuş. E gelin biz oraya bir girmeye çalışalım. Bakalım gerçekten giriş yapabiliyor muyuz öyle izinsiz bir şekilde. Bastım. Bakın nereye girdim arkadaşlar. Burası çok önemli bir yer. E burada web sitesi hakkında işte fotoğraflardır, metinlerdir, ne bileyim dosyalardır. Ya olabilecek oraya ne koymuşsa bir sürü şey vardır. Bakın adam e, buraya fotoğraf koymuş. Artık bu web sitesinin neresinde kullanılıyorsa veya kullanmamış, bırakmıştır orada. Kullanmak için koymuştur. Burada e, gene kodlar yazıyor. E, bir sürü şeyler var. Aha, e, kodumuzu da bulduk arkadaşlar. Birkaç tane daha karmaşık kurmaşık yazılar var. Bunu kopyalayalım gene, bayrağımızı yapıştıralım e, üçüncü sorumuza. Son sorumuza da gelelim. Diyor ki son sorumuzda çerçeve bayrağı nedir? Bunu da arkadaşlar şu şekilde bulacağız. Farklı bir e, web sitesi içerisini kurcalama yöntemleri olarak bakalım. Bakın son son kısımda gene bize bir şeyler göstermiş. Bir sitenin hani e, açıkları olabilecek kısmı gösteriyor. Gelin buna bir giriş yapmayı deneyelim. Tabii tıklayabilirsem. Hatta ben bunu direkt e, tam U R L kısmını kopyalayayım. Copy diyeyim. Slash işaretimi koyayım. E, bunlar gitmeyecek şekilde. Burayı da yapıştırayım. Bir gireyim. Aa, sayfa bulunamadı diyor. Demek ki yanlış şekilde girdik. Demek ki o zaman komple bunu kopyalayalım arkadaşlar. Bunu komple kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Bakalım bizi nereye götürecek. Ha, web sitemizden farklı bir yere geldik arkadaşlar. Burayı da bir kurcalayalım. Bakalım neler varmış Inspector kısmında. Gene bazı yazılar falan yazıyor. İşte çok önemli kısımlar göremiyorum burada. Bu tıklama yerlerine bakalım arkadaşlar. Home kısmı gene aynı yere geliyor. Versiyon bir nokta üç var. İşte dosya kısmı var. Burada e, herhangi önemli bir kısım göremedim. Bakın burada bize bir T M P nokta zip dediği bir e, which potentially equal of being read by the website visitors. İşte web sitesi ziyaretçileri tarafından okunabiliyormuş gibi bir e, yazı var arkadaşlar. Gelin buraya girmeye çalışalım. Bunu kopyalayayım ben. Gene aynı ana sayfamıza dönelim. Ee, buraya gelip yapıştıralım, bakalım ne olacak arkadaşlar. Aa, bakın bize bir dosya indirdi T M P diye. E bunu açalım. Tabii bu benim kendi kalime indi şu an. Ee, bakalım ne yazıyormuş. Evet, dosyamız var. Bunu da kopyalayalım arkadaşlar. Bayrağımız var daha doğrusu.
Gelelim e, ve yapıştıralım buraya da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani bu şekilde ilk temel hani açıklarımızı buluyoruz. Bunlar tabii ki sadece web siteleri bu şekilde hacklenmiyor. İleride size farklı araçlar göstereceğim. Daha kapsamlı, daha böyle içerisine girerek hackleme işlemlerimizi yapacağız. Tamam mı? Tabii bunları etik bir şekilde yapıyoruz. Benim bu yaptığım web sitesi simüle bir ortamda gerçekleşiyor. Gidip de gerçek bir web sitelerinde yapmayın arkadaşlar. Yoksa başınıza iş alırsınız. Dikkat edin. Şimdi gelelim diğer kısmımıza. Evet arkadaşlar, burada da bir ton şey açıklamış. Ben size gelin e, uygulayarak gene tekrardan göstereyim. Şunu kapatalım. <clears throat> Şimdi home kısmımızda yapacağımız birçok işlemi bitirdik. E, Gene daha fazla yapacağımız şeyler var. Burada gelin diğer sadece inspector kısmına bakmıştık. Bu diğer debugger, network'tür, ne bileyim diğer kısımlardır. Birkaçını açıklayayım size bu videoda. Şimdi bakın burada tek tek bakalım hatta neler varmış. Bunları yan sayfamızda açalım bir görelim detaylı neler var. Ha, burada bir destek kısmı var. Bir, birkaç bir şey açıklamışlar. Önemli bir şey gözükmüyor burada. Kapatalım bunu. Burada da bir fotoğraf koymuşlar. Gene birkaç bir şey açıklamışlar. Önemli bir şey yokmuş gibi duruyor. Ha, buraya gelelim. Bakın burada şimdi şunu açıklayayım arkadaşlar. Bizim bakın web sitesinde amacımız bir şeylerle etkileşebileceğimiz bir yöntem bulmaya çalışıyoruz. Bakın burada bir şey bırakmışlar. Bu arada U R L hackleme kısmını daha ileriki derslerde anlatacaktım ama şu an gözüme çarptı, anlatayım. Bakın mesela burada I D eşittir üç yazıyor. Bu ne demek? Mesela biz buraya gelip bir yazdığımızda bakalım bir yere girebiliyor muyuz? Aa hocam ben bunu değiştirebiliyorum. Bu neye sebep oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Mesela benim diyelim ki kullanıcı numaram ikidir. Kullanıcı numaram iki iken gidip bunu ve U R L kısmında normalde görmememiz gerekiyor. Bu bir hatadır zaten. Ama bu odada değinilmemiş, benim aklıma geldi diye size göstereyim. Mesela bunu gidip on dokuz yaptığımda ben iki isem on dokuz numaralı kullanıcının bilgilerine erişebileceğim arkadaşlar, tamam mı? Ve onun bilgilerine eriştiğim için artık web sitesi içerisinde kredi kartımı kayıtlı, başka bir şeylerimi kayıtlı, ne bileyim e-maillerimi var. Ya bunlar bir web sitesinin çok ciddi açıklarıdır. İleriki derslerimizde de bunları işleyeceğiz. E, merak etmeyin. Tamam. Şimdi gelelim gene aynı kısmımıza. Burayı gene bir inspect diyelim, bir inceleyelim. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Network kısmı, daha doğrusu debugger kısmımıza gelelim arkadaşlar. Contact Us kısmına bakalım. Bize bakın contact kısmına yolluyor arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki burayı hackleyeceğiz. Demek ki bizi buraya yönlendiriyor. Şimdi ben buradan arkadaşlar Style Editor kısmına geldim. Burada ne var? Burada arkadaşlar genel e, web sitesinin hani nereye izin verilebilir, hangi işlemler yapılabilir, e, yazı editör kısmı gözükmekte, tamam mı? Mesela debugger kısmında web sitesinde yapılan tüm işlemler falan gözüküyor burada da. Şimdi biz neyse Style Editor kısmımıza gelelim. Burada bunu hackleyeceğiz. Bakın ben burada style nokta C S S kısmına geliyorum. Şimdi burada görüntü kısmını bize bloklamış. Bu ne demek? Ya ben normalde e, Buraya geldiğimde mesela diyor ki sen yetkin yok yani pre-, premium'a sahip değilsin diyor ve bizi oraya gitmemizi engelliyor arkadaşlar. E, yo ben gayet de girerim kardeşim, sana mı soracağım diyorum. Ve ben buraya none yazıyorum, tamam mı? Bu yetkiyi iptal ediyorum arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra ben şimdi tekrardan buldum tabii ki. Yani şimdi tekrardan giriş yapmayı deneyeceğim. Geldim, tıkladım. Burayı blok yerine none yazdım. Şimdi bastım tak. Gördünüz mü? Bakın içerisine girdim. E ne oldu? Şimdi ben normalde yetkisiz bir şekilde giriş yaptım. Ben buraya gire-, girmemem gerekiyordu. Adam eğer benden hani premium kullanıcı olarak, e, erişmeme izin veriyorsa benden para falan isteyecekti. E ben para ödemeden girdim yani buraya. Tamam. Şimdi bize tabii ki, e, gene bir bayrak vermiş. Bunu da yazalım ve geçelim diğer odamıza. T H M ha, şeyi yazalım. Not to hidden. Tamam. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer kısmımıza. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi son kısmımıza. Ee, burada da arkadaşlar ağ ile network ile ilgili bir şeyler çözeceğiz. Bunları açıklayacağım. Gene bu bir sürü bir şeyler anlatmaya çalışmış. Ben size göstereyim, anlatacağım şimdi arkadaşlar. Gene açalım web sitemize, tekrar o kısmına gelelim. Nereye gideceksek gidelim. Şimdi ilk olarak contact kısmına geleceğiz. Tamam arkadaşlar. Gene açalım inspect kısmımızı. Bu derste gördüğünüz gibi hani bu öğeyi denetleme kısmıyla ilgileniyoruz. Şimdi her yere bir test yazalım, bir kontrol edelim. Bakalım bir ne oluyor. Test yazdım. Mesela e, test bir iki üç yazdım. Nokta com, e, nokta, tabii küçük yazmam lazım. Nokta com nokta tr yaptım. Mesaj kısmına da ha, Osman Bayraktar yazdım. Yazabilirsem. Heh. Şimdi mesajı bir yollayacağız arkadaşlar. Ee, network kısmını bir açalım. Şimdi mesajı yolladığımda bakın bana e, bir post isteği yollamıştı. Bunların ne olduğunu açıklamıştım ben size arkadaşlar. Üzerine tıklayayım. Şimdi ben bu mesajı yolladığım için web sitesinin bizi döndüreceği yani bir cevabı olacak arkadaşlar. Bakın ben buraya yazdığımda benim yolladığım mesajlarla ilgili bir sürü e, denmez. Yani ismimi göstermiş, yani mail ne yazdıysam onu göstermiş, mesajı tutmuş. Burada response kısmı var. Bakın burada bizim e, bayrağımızı koymuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi response cevap kısmına. Bunu da kopyalayalım arkadaşlar. Yapıştıralım. Böyle geldim. Tırnağımızı kapattım. Bunu da onayladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir web sitesi nasıl hackleniyor? Sadece öğeyi denetle bile birçok işlem bulunmakta. Ee, gördüğünüz gibi daha ileriki kısımlarda çok daha kapsamlı şeyler göreceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel ilerliyorsunuz. Tebrik ederim. Ee, kendinize iyi bakın. İyi günler.